Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beşin dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yana bölümü unuttum, kusura bakmayın. Mal gibi baktım kameraya. Neyse arkadaşlar. Önceki bölümde gene kaydetmeyi unutmuşum, gerizekalı gibi. Tekrardan oynadım. Eski haline getirdim oyunu. Şimdi size sunuyorum arkadaşlarım. Turbo kompresör, kom kompresör ve kasa stokları jantlar değiştirilebilir. Neyse arkadaşlar, siktir edin bunları da. Biz şu C, C'nin görevine gidelim. Gene Franklin'le Michael'ı gene seçemiyoruz. Kafa kafa dinlenme şeyine işte kafalarını dinlendiriyorlarmış. Molaya girmişler arkadaşlar. Soygun yapmıştık ya, ne molaysa amına koyayım, bitmiyor. Ben öleceğim, adamlar hala mola peşinde amına koyayım. Oo, selamünaleyküm reis. Selamünaleyküm reis. Bu gece ne yapıyorsun dışarıda? Öl amına koydum, öl.
Fuck out of my way.
İlk vuran haksızdır her zaman. O yüzden öldüreceğim haksız çıkmamak için. Evet arkadaşlar, biz kazandık.
From me.
Neyse arkadaşlar, siktirelim bunu. Şu hani Çan Çin Çon vardı ya. Mafya. İşte para babasının yanına gidelim. Oğlum kaskımız ne kadar güzelmiş la. Bir kafa atsak var ya, motoru kavgası çok iyi çıkar ha bu kaskla. Harbiden. Bak hele, bak bak bak. Bak bak, önüme kırdın, sinyal vermedin, gel buraya. Önüme kırdın. Seni şu anda videonu çekiyorum. Bana vuramazsın. Bana vuramazsın, tamam mı? Orospunun ne kurdu? Bana vuramazsın. Ne diyor Ron şimdiye kadar Osça? Osça. Ya ne diyorsun amına kodumun Ron'u ya? Ben gidiyorum şimdi, kaza ettireceğim ben ha. Allahu Ekber. Lan Ron senin amına koyayım ya. Oğlum bu böbreklerim çıktı amına koyayım ya. Neyse arkadaşlar, boş verin. Bir şey olmaz, biz Trevor olduğumuz için köy çocuğuyuz, dayanıklıyız. Şimdi devam edelim. Köyde böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Burada bana geçen gün bir tane adam artistlik yapıyordu. Ne oldu biliyor musunuz? Tam bak, tam şuradaydı.
Lose a very
Tam şuradaydı. Götlerinden vurdum. Sizin gibiydi o da. Arkadaşlar öldürdük ama neyse, boş verin.
Reloading.
Selamun aleyküm.
You sure as shit white trash hillbilly Wallace.
Aha bu orospu gene pezevenklerin peşinde. Aa Çinli Çinli mafya.
Spreadsheet.
Çenk şapala korum kafana.
Satisfied in tight terms.
Bunun kafası gene güzel arkadaşlar. İçip içip duruyor amına koyayım.
I think I have proved that my organization can handle weight.
Bence işletmenin bu işlerin üstesinden geleceğini kanıtladım.
And I think I've proved that my organization is a reliable supplier.
Ve bence güvenilir bir tedarikçi olduğumu kanıtladım.
In short,
Ne tedarikçisi amına koyayım, katil yaptınız bize.
now give me some of that goddamn mats.
Şimdi bana şu soktuğum malını verin.
I'm afraid
Arkadaşlar bize verecekler de biz bunları koruduk ya.
different. What? We want those other
Bize para vereceklerdi.
Diğer fırsatlarını keşfetmek istiyoruz. Ya seni bir keşfederim var ya. Oğlum bir tane çak şunun ensesine.
Our boss,
Patron Bay Cheng'in babası. Biraz daha büyük bir şey istiyor.
Roger, drugs, perhaps guns.
Yarağımı istiyor mu büyük? Trevor çıkart göster lan. Korksunlar amına koyayım.
Since I was a little kid, I, I dreamt big.
Ne demek istedim, çocukluğumdan beri ben hep bilirsin uluslararası uyuşturucu satıcısı olmak istedim.
I've always wanted to be an international drug dealer and, and weapons trader.
Ya da silah tüccarı olmak.
So I'm begging you.
Vay amına koyayım ha.
Let's make this happen.
Size alırım yapan şu işi diyor.
I'm very sorry. You're sorry?
Çok üzgünüm.
You're fucking sorry?
Üzgün müsün? Üzgün müsün amına koyayım ha?
Fucking guts out to you?
Size her şeyimi sundum.
And you say to me you're sorry.
Ve üzgün olduğunu söylüyorsun.
Who are you working with?
Kiminle çalışıyorsunuz?
Who? I'm not at liberty to say.
Ha? Kim?
Oh, no, no, no. You're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged.
You are a blackhead. Sizi var ya paramparça ederim.
Who? Who?
<laughs>
Brothers.
Öldürdük amına koyayım.
You shitting me?
Taşak mı geçiyorsunuz lan?
It's those fucking O'Neill brothers.
Amına koyduğumun Çinlisi seni.
I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem since one of them surgically removed from the skull of the other.
Kafanı duvara vurma. O çekik gözlerini senin batırırım parmaklarımı.
Fuck you and fuck them!
Bak hele bak bak bak. Yaraklar sizi. Param verin lan. Yavşak. Getirmiş deliği burada mal mal hareketler yaptırıyor amına koydum sana. Şu radyoyu da sikeceğim şimdi. Sinirlendim ha. Sinirlendim ha, çok pis sinirlendim. Ya çekil çekil ya. Allah Allah. Oha amına koyayım, motor kendi kendine gidiyor. Fuck you mother mother kuzi diye tanımaz.
Halls!
Oo şu araba neymiş lan? Neyse arkadaşlar siktir edin. Gidelim ya, çok da sinirlenmeyelim. Ama onlar var ya paramparça edeceğim. Bakışlara bakın bakışlara. Dön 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 dön. Neil kardeşlermiş. Kim amına koyayım bunlar lan? Mafya mısınız? O Neil. Oo. Bak hele bak.
Trevor Phillips.
Aç lan.
Elwood O'Neill!
Geliyorum geliyorum.
Fuck you!
Az kaldı az kaldı.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Trevor, it's business.
O Neil sikeyim seni.
That wide-eyed idiot was mine!
Mıdı.
It's business, fella. You want to discuss it?
Ya bu nesini de şimdi geliyorum lan.
Earl, Walton,
Bekle, kapının önüne çık. Yere yat, bekliyorum, ben polisim.
Dan, all of us.
Bekle bekle. Sen de bekle.
Writing those names on tombstones,
O isimlerin mezar taşını yazmaya başla.
your lab, and we're gonna see how much of a
Laboratuvara doğru geliyorum. Sen de iyi info veriyorsun amına koyayım.
you got
Neyse. Zaten bana bir şey yapamazlar. Ben profesyonelim çünkü.
all
Lan çekil çekil çakal. Çakalı öldürdük arkadaşlar.
all are going to
Aa başakmış lan. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
you, you, screw you, screw
Oha oğlum. Sıçayım ağzına sana, sıçayım sana. <laughs> Delirdik amına koyayım. Ya yeter ha. Yeter ha, delirdim iyice. Kurt, kurt mudur? Kaplumbağa neydi? Neydi lan o? Aslan aslan. Aslan öldürdük daha demin ha. Aslanı bile öldürebildiysem yani. Bunları ne yapmam arkadaşlar, siz düşünün. Çok sinirliyim bu arada.
Aslan ayağımla öldürdüm amına koyayım. kırk altı buçuk numara olunca hiçbir şey yapamıyorlar. Bakın frenlerim bile güçlü basıyorum artık yani, öyle düşünün. Bas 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 bas, malikaneye geliyorum ana şimdi. Bak şimdi ha.
Oh, how many murders got you in?
O neyi laboratuvarı yok et. Ya o laboratuvarınızı sikeceğim sizin.
I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your cook.
Bekleyin bekleyin. Şuraya bir geçeyim. Arkadaşlar. İlk başta bakın. Şundan başlayalım. İkisi aynı anda gitti gerizekalıların. Arkadaşlar şuradan vurursak bunları tam iyi olacak. Bak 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 beni görecek ha. Oho, saydıra saydıra ha. Sen görürsün görürsün beni. Gördün mü? Oy kuzum oy oy. Orospunun çocukları geliyorum.
Trevor's here to kill you.
Orada mal mal hareketler yaparsanız geliyorum şimdi. Hepiniz teker teker ha. Teker teker vurun. Kaça kaça öldürüm ha.
Fucking O'Neills!
Topuklarınıza sıkacağım ha. Yat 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 yat. Orospunun doğurdu kaç. Kaç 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 kaç. Orospu çocuğuna bak lan. Tek kişiye kaç kişi dalıyorsunuz ha. Erkek olun biraz erkek. Arkadaşlar çok tedbirli dalıyorum şu anda. Lan neredesiniz lan?
Assholes! You wanna see competition in the marketplace?
Hepinizi sikeceğim sikeceğim. Bekleyin amına koyayım. Neredesiniz lan? Abilere selam, çatışmaya devam. Hoppa, dalalım arkadaşlar, bunlar bize hiçbir yarak yapamaz.
Get your own.
Tek başıma var ya, taşaklarımla öldürürüm sizi. Geliyorum lan. Tek başıma bir orduyum lan.
How about a murder, you?
Açın lan. Arkadaşlar bunlar evin içinde biraz canımda olsun. Patronları da bakın şu yeşile gösterin. Senin ananı ele geçireceğim. Bekle. Orospunun çocukları bakalım bakalım kimin de aşağıda büyümüş. Oha amına koyayım, duvara karı resimler asmışlar. Amına koyduğumun abaza sapıkları size. Ulan orospunun doğurdukları. Hepinize var ya taşaklarımı öldürürüm demedim mi? Canım azaldı arkadaşlar. Biraz kaçmak gerek. Ezerim ha.
You assholes!
Ananızı sikeceğim diyorum arkadaşlar. Ulan bana motherfucker diyecek adam anasının karnından doğmadı ha. Babasının karnından doğdu.
Operation.
Lan ana. Lan. Ben mi öldüm o mu öldü amına koyayım, anlayamadım ki. İkimiz de öldük arkadaşlar. Arkadaşlar dalıyoruz içeri hemen.
Trevor's here to kill ya!
Arkadaşlar bunları hemen hemen indiriyoruz. Hızlı hızlı. Ulan bak, sürpriz yumurta gibi çıkma amına koydum bunu ben seni. Lan laboratuvarınızı yıkarım ha. Yeter ha. Laboratuvarlarını yıkmaya gidiyorum. En kilolusu bu herhalde babalara. Evet. Alt katta bir şeyler var arkadaşlar, oraya gideceğiz. İksir midir nedir ha?
Well, look at this!
Aha. Sizi var ya, bidon dökeceğim kafanızdan aşağı.
See what's left when I'm done.
Arkadaşlar döke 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 bunları yakacağız herhalde. Şu çizgiler var ya, oralara dökeceğiz arkadaşlar. Oh, bedava bedava. Bedavadan dökelim arkadaşlar.
You asked.
Ayaklarıma da döküyorum ama bir şey olmaz yani. Temizliyor sonuç olarak. Şu orospu çocukların üzerine de dökelim. Petrol görün biraz, petrol. Orospunun çocukları. Bu işi doğru şekilde yapacağım ulan. Arkadaşlar şöyle götürüyoruz zatoyu bozmadan. Şöyle şöyle şöyle. Dök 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 dök. Karşı karşı karşı. Gidelim arkadaşlar. Buraları da döküyoruz. Toprak emer mi lan bunu? Yanar herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir fotoğraf çekinelim en son. Sonra ananı sikeyim, ne oluyor? Evet, yanıyor. Havalı yürüyüş yapalım arkadaşlar. Pozumuzu da verelim. Evet, şimdi yanacak.
Disrespectful pricks!
Oo kral. İçinden geçtim var ya, bir aşireti öldürdüm amına koyayım. Tek başıma. Evet. Trevor'a karışırsanız böyle taşaklarını görmüş olursunuz Trevor'ın. Hadi bakalım. Adam olun, haddinizi bilin ulan. Deliyim oğlum ben, deliyim amına koyayım. Bakın böyle de evinizi yakarım, giderim. Tamam mı ulan? Uzaktan biraz izleyelim. Oğlum harbiden yaktık ha. Nasıl yanıyor? Tahtadan yapmışlar amına koyayım. İşte tahtadan ev yaparsanız, bir de Franklin Trevor'a bulaşırsanız sonunuz böyle olur ha. Neyse arkadaşlar, raconumuzu da, raconumuzu da kestik. Konuşamıyorum ki amına koyayım. Ulan bak, zaten daha demin bin tane adam öldürdüm. Bir de sen başlama. Arkadaşlar bu, bu tabanca da güzelmiş. Lan bak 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 bak. Bak hele bak. Bak bak bak. Önüme kırdı arkadaşlar. Ben de motorcaklarımı savunacağım tabii ki de. Bakın uçtu sonuç olarak. Bu adam da bana bulaşmıştı. Bunu öldürmek, öldürdükten sonra görevimize gideceğim. Oha lan, ne kadar hızlı gidiyor bu. Evet, öldürmüş bulunmaktayız. Öldürmüş bulunmaktayız. Dağa kaçalım hemen bu izi görmeden. Arkadaşlar pitbull cinsi yine bir tane köpek bulduk.
Köpek ben sana bulaşmıyorum, bana karışma. Bak bak bak. Bak hele bak. Bak lan bak lan bak. Oğlum köpek kovalıyor lan. Lan ben o kadar adam öldürürüm var ya. Senin içinden bile geçerim ha. Amına koydum köpeği seni. Pitbull sen bana ne ulan? Pitbull sen. Lan taşaklarımdan tuttu lan. Lan taşaklarımı yiyip öldürdü amına koydum. Arkadaşlar dedik biz. Hemen gaza geldim biraz. Pitbull çıktı amına koydum. Çocukların falan bacaklarını ısırıyor ya, haberlere çıkıyor. Onlardan ha. Neyse arkadaşlar. Şuraya bir şeye gidelim. Reis selamünaleyküm.
You're a waste of space.
Doktor valla taşaklarımı ısırdı. Taşaklarım şey mi? Sağlam mı? Lan bak ananı sikerim sana. Oha amına koydum. Cupcake seni amına koydum cupcake'i.
Goodbye from me.
Oha lan o ne öyle? Mavi bir şey parladı arkadaşlar. Reis selamünaleyküm.
How's it going there, you old loon?
Orada nasıl bir şeyler diyor. Karakter olsun. Oo. Reis tanış tanıştığıma memnun oldum da yani sen neden yere düşüyorsun? Bak saçlarını çekerim seni.
Make me suffer.
Senin saçlarını var ya tek tek yolarım ha. Senin saçlarını var ya öyle tek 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 yolarım. Çalılar arkasındayken ya anasını siktim dur. Ya kadın sen kaçma ya. Hemen kaçıyorlar. Sanki onu öldürdüm amına koyayım, hemen kaçıyor. Saykalım oğlum ben. Şuraya doğru kaçarsak bizi bulamazlar. İzimizi kaybettirelim. Lan kurdun bu saatte ne işi var lan dışarıda? Kurt gece gezmez mi oğlum? İnsanlardan korkmuyor demek ki. Hoppa arkadaşlar bu hareketlerimi biliyorsunuz her zamanki gibi sürüş yeteneğim yüksektir. Lan kurt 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 çekil kurt. Arkadaşlar kaktüse kafa atsam onunu satayım ne oluyor? Oha amına koyayım dur. Bir saniye. Öldük. Ananı satayım oradan da düşüp ölmediysek yani olmaz böyle iş. Arkadaşlar kaktüsü bile yumruklayabiliyoruz yani. Öyle bir kuvvet var bizde. Oha lan harbiden. Demek ki dayanıklıyız arkadaşlar. Ben bu kaktüse mesela çarpsam şu anda ölürdüm herhalde. Oha amına koyayım nereye gitti lan? Evet geldik sayılır. Evet. Kadına şiddet mi uyguluyorum? Seni hemen ham yapmak istiyorum. Hayırdır amına koyayım ha?
Hey, hey you! Buddy! Can you do us a
Bize büyük bir iyilik yapabilir misin diyor. Gerçekten göte geldik. Hadi dostum hadi. Motelimize geri döndürebilir misin? Arabamız orada.
The road.
Reis gel gel bin.
But of course, you two are a mess, and I love it.
Bin bin ama kadına şiddet uygulama. Duydum ne dediğinizi. Akıllı olun ha, arabanın içine dalmayın birbirinize.
You're a legend, bro. We're getting.
Ya şaşırdım lan bir yana.
So where can I take you two blacked out young love?
Tesadüf olay yolcuları. Vay be, bunlar da yeni nesil ha.
Stay on that motel southwest from here.
Yeni çıktı arkadaşlar.
Thank you so much.
Buraya güneybatısında. Ya siktirin arkadaşlar, bir şeyler anlatıyor. Ben bulacağım şimdi yolu.
You have best tits in the whole world.
Dünyadaki en güzel memelere say...
Dude's as wasted as we are.
Anayına mı? Ne diyorsun lan?
Wasted as we are.
Bak siz var ya taklattırım ha böyle.
If I didn't have to work for a living, I would play with you all day.
Ekmek parası için çalışmak zorunda olmasaydım tüm gün onlarla oynayabilirdim.
Bad.
Orospunun da kurdu.
Tickles.
Ne yapıyorsunuz siz arkada?
Yeah, you like that?
Yatak odasına gidin amına koyayım. Burada işiniz ne?
I'm gonna get medieval on
Yavşaklar ya. Arabanın içinde pompak yapıyorlar amına koyayım.
Oh God, you know what that does to me?
Ulan bana da yazık, bana da.
little ass over here.
O tatlı koçum buraya getir.
Grab.
Kurt tavşanı.
You sound like
Oha amına koyayım. <laughs> Bunlar deli lan.
making me so horny.
Deli oğlum bunlar.
On.
Bu adam var ya çok sapık bir adam amına koyayım. Hayatımda böyle bir laflar görmedim. Oha oha. Oha. Arkadaşlar biz yolumuza <laughs> bakalım. Oha amına koyayım. Arkadaşlar biz yolumuza bakalım. Beyefendi. Yavaş yavaş ciğerini söktün.
Crazy kids doing back there?
Ciğerini söktün adamın amına koyayım.
All your sweet
Arkadaşlar bunlar ne yapmaya çalışıyor ya tam olarak?
kidney stones right out of your balls, big guy.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
This party really started.
Ulan arabada olmaz o iş, arabada olmaz.
Man, it's cool.
Siktirin gidin lan, bak bırakırım sizi yolda. Amını da korum sizin. İpne. <laughs> Arkada ne yapıyorsunuz amına koyayım? Lan bak bak kaza yaptım ha.
Automobile.
Akıllı olun bak, akıllı olun.
You're wrecking our car, bro.
Karı sen de az değilsin ha.
Didn't I tell you this would be the best day ever?
Yok kurt tavşanı görsün, tavşan kurdu görsün. Size bir hikaye anlatayım da.
Baby.
O hikayeyi bir dinleyin, ondan sonra kurt tavşan anlarsınız. Şimdi arkadaşlar bir gün e, bir tane kurt avlanmaya çıkmış.
We're gonna get our
Ama alfa kurt arkadaşlar. Sonra bak hele bak. Bir şey anlatıyorum burada, susun.
Hey, what are you doing?
Çok bağırıyorum bak. <laughs> Ezildi amına koyayım. Ya kurdunu sikem senin, tavşanını sikem senin. Orospunun da kurdu. Neyse arkadaşlar. İşte bir gün kurt avlanmaya çıkmış bir tane. Aynı bunun gibi. Sonra tavşanla karşılaşmış. Sonra tavşan demiş ki ben avlanıyorum, seni yesem sorun olur mu? Tavşan demiş beni ye yani, sorun olmaz. Sonra tavşan çıkarmış. Taşaklarını bir koymuş ortaya. Kurt korkmuş. Sonra yememiş şeyi. Tavşanı yememiş arkadaşlar. Bu maceramız da bu kadardı. Bu hikayemiz de bu kadardı. Bu hikayeyi beğendiyseniz like atıp abone olun. İşte yorumlara yazın işte. Belirtin amına koyayım, nasıl belirtiyorsanız ha. Kaza geçirdim. Arkadaşlar şuradan bir kaçalım. on tane kurşun sıktım karnına, hala ölmedi.
Götüren. Bak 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 hala canlı ha. Lan kaç canlısın amına koydum. Aa, polisler beni katletti orada biraz. <laughs> Çok da bir etki göstertemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani yüz kişi daldılar, bir şey yapamadım açıkçası. Evet arkadaşlar. Şu soru işaretine bir gidelim bakalım orada ne varmış. Evet gidiyoruz arkadaşlarım. Gidiyoruz. Ama gidemiyoruz da aynı zamanda. Süremediğim için, engelli gibi sürdüğüm için. Selam aleyküm abi. Abi selam aleyküm abi. Abi selam aleyküm. Beni gör seni görebiliyorum diyor.
Hey, bud. What you Nothing.
Vay reis. Selamun aleyküm reis.
Cletus. Uh,
Yarak yarak konuşma öyle.
Hunting what? Retirees?
Vay o silah neymiş lan öyle?
Windows and tents tires.
Pencereler, antenler, lastikler.
Thurman. Ah, so that
Her şeyi vuruyor be reis.
is the season for it. I don't give a shit about no season.
Ah tam da sezonu falan beni bok bağlamaz.
Ah, good.
Her şeyi vuruyor reis.
Regulations get you down. That's what I'm saying. Hey, hey, hey. You want to come hunting with me?
Benimle hava gelmek ister misin? Oo av yapacağız reis.
Why not? All right then, up here with you.
Arkadaşlar bize bir tane silah verdi. Zaten bize de vardı oğlum, neden aldık ki? Ava çıkıyoruz, hadi hızlı ol, hadi hadi ya. Ben beklemem, zamanım kısıtlı arkadaşlar.
Ooh, I'm in.
Benim zamanım kısıtlı, benim zamanım kısıtlı.
One of my all-time
Lan kapıyı aç, kapıyı aç, aç lan şu kapıyı aç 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 aç. Lan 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 düştüm lan lan düştüm lan. Yavaş yavaş götün sallaya sallaya bir sağ atıyor götün, bir sol atıyor. Öyle öyle yürüyor amına koyayım. Hadi hızlı yürü biraz. Avcılık yapacağım diyor. Peki şu üç.
decent shot, and they'll go down easier than a whore's drawers. You're a...
Ne diyorsun oğlum ya? Kasabadaki çocukların nasıl az?
And most of the other half already dead.
Nasıl satıyor çok da sattı, siktir et onları.
Screw 'em. Don't get your pants.
Neyi vur diyor şimdi? Ya neyi vurayım amına koyayım, sen mal mal bağırma ya. Arkadaşlar ben neyi vuracağım?
It ain't like they're running away from you.
Ya orospunun çocuğu hiçbir şey söylemedin, ben nereye vuracağım?
Give me strength.
Ya seni vururum ha. Seni vururum ha.
On, and don't.
Seni vururum ha. Lan şurayı mı vuracağız yoksa?
Your first time with a sniper rifle. Boom!
Yarak gibi yere koymuşsun ha.
This would be more.
Bak şimdi ben bu açtan dolayı onu göremedim.
Ooh, you're a classy date, Cletus. No denying.
Harbi adam şun.
Now,
Aha lan bak bak bak. Lan konuşma konuşma konuşma. Lan bir şeyler olmaya başladı bana.
my buggy, Trevor.
Oo reis köpeğinden geziyorsun. Köp. Bak insan köpeğine benzermiş, ben diyeyim.
Yeah, go easy on her.
Bence doğru söylemiş kim söylediyse arkadaşlar. Baksana adamla köpeği aynı boyutta amına koyayım. Köpek kilolu demiyorum, adam kilolu. Reis buraya motel diye geliyorsan yani senin gözlerin kör demek.
Here we are.
Buraya girdiğin anda direkt tecavüz ederler amına koyayım.
Bet you never shut out the top. See?
Ya hadi lo hadi lo hadi.
Ain't you gonna shoot anything?
You ain't gonna get far without
Lan evsiz. Reis. Ulan kusura bakma korkuttuysam da sen burada ne yapıyorsun? Sıçıyor mu? Oturuyor mu? Neyse ya. Arkadaşlar keşke bunlara bir yatak yorgan falan alsak. Çok iyi olur. Evet reis.
This is perfect right here.
Baksana depresyon geçiriyor.
Pick a car and shoot a tire.
Bir araç seçti.
Plain old-fashioned fun. It's much more fun.
Tekerler patlak çok daha zevkli. Lan ulan.
First again, Trevor.
Oğlum yaptığımız şey ne kadar kötü lan. Arkadaşlar mesela yolda yürüyorsunuz. Bir anda arabamız lastikleri patlıyor, kurşun sıkıyorlar.
Seen that before.
Ne kadar saçma bir şey ya. Arkadaşlar şöyle zırink zırink vuralım şunları.
I have three speeds. On, off, and don't push your luck. Looks like maybe America.
Depresyona girme sen de orada ha.
Does it?
The two most popular guys in town.
Yeter ha.
Am I glad of this fun being anti-social?
Oha yeter ha.
Ever cranks a tractor right now.
Ne çene varmış amına koydum ya.
What's up next on the hillbilly anarchist agenda?
Ulan bak.
Only thing with a face?
Arkadaşlar çok konuşan insanlar böyle ya. Ensesinden tutacağım, bir şapala koyacağım. Oha merdiven yapmışlar. Kurtlarını vuracağız lan. Ne diyor? Trevor Cletus'un gözüne dinlemedi. Ya Cletus'u sikerim hemen. Yeter ha. Patronum mu oldu amına koyayım?
We'll get packs of coyotes down there. Take a few of them out, the rest scatter.
İki grup çakalımız var diyor.
Ha! Sing to me now, song dog, and another.
Hayvanları öldürürken zevk alıyor adam ya.
Bad habit. I think you got one more in you.
Hayvanların haklarını artık savunmalıyız arkadaşlar.
That should do it. Nicely done. Don't aim at something you ain't prepared to kill. I reckon you should tag along next time I go hunting out at Paleto Bay.
Neyse arkadaşlar. Ava gittiğimiz zaman peşimize takılmasını sana geyik avlanacağını gösteririm.
I'll show you how to bag an elk.
Lan yeter ha. Bir de geyik mi bulacağız amına koyayım sana ha?
Why not?
Ha tamam hadi git siktir git yeter ha. Arkadaşlar biz bunu
Get your pants and walk
Even your
öldürelim yeter artık.
now.
you.
Evsizin arabası var be. Vay evi aldı da araba da almış yani. Allah! Allah Allah ezdik ya. Of ya. Nasıl ezdik ya? Allah Allah. Lan bu adam öldü mü ya? Evet arkadaşlar, videomuzu denizin ortasına bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.